Duvağımla çok oynama. Ben onu ayarladım zaten.
Ama oynamak zorundayım, düzeltmek zorundayım.
Tamam, düzeltmeyin, böyle iyi.
Tamam.
Sadece etek boyu bakın çok uzun. Birazcık kısalacak.
Tamam. Nasıl istersen.
Para veriyoruz burada herhalde. Mecbur yapacaksınız.
Tabii ki.
E tabii ki. Müşteri veli nimettir.
Boyunuz bu kadar iyi mi?
Boyum her zaman iyidir benim. Sizin gelinliğiniz uzun.
Etek boyundan bahsediyorum. Etek boyu bu kadar iyi mi?
Ha. Evet iyi.
Tamam.
Tamam.
Süper o zaman. Bu şekilde ölçüsünü alıyoruz.
Tamam, ölçüsünü alın.
Tamam.
Bel, bel kısmı iyi.
Ayrıklarınızı bilin.
Tamam, sıkıntı yok.
Kollarda bir sıkıntı var mı?
Hayır.
Kollar rahatsız ediyor mu?
Kollarda da bir sıkıntı yok. Gayet iyi. E, manken gibi kadınız yani.
Tamam.
Sizin gelinliğiniz değil de ben.
Evet. Çok güzel bir gelininiz. Evet.
Ha.
Kendiniz de çok güzelsiniz zaten.
Her zaman böyle hoşgörülü müsünüz acaba?
Ben her zaman böyleyim.
Allah Allah. Acaba evde nasılsınız?
Müşterilerime karşı evet.
Ay, siz gibi kadınları ben biliyorum.
Biz şu an evi değil ama biz şu an iş yerindeyiz.
Olabilir. Olabilir canım. Benim için benim için benim için mekan fark etmiyor.
Ben şu an müşte- benim için şu an
Tamam, çıkartabilirsiniz.
benim için şu an mem- önemli olan müşteri memnuniyeti.
Almıyorum. Almıyorum. Çıkartabilir misiniz? <laughs> Almıyorum. Ay, sinirden gülüyorsunuz değil mi?
<laughs> Yok.
Çok sinir oldunuz bana değil mi? <laughs> Uyuz oldunuz değil mi?
Aa, olur mu hiç öyle şey? Ay gülme, çok tatlısın.
<laughs> Yeter yeter.
Evet, Allah.